Merhaba sevgili öğrenciler, konumuz sindirim çeşitleri. Vücudumuza alınan büyük besin maddelerinin vücudumuzda kullanılabilmesi için yapı taşlarına kadar parçalanmasına sindirim denir. Su, vitamin ve mineraller küçük besin molekülleri olduğundan sindirilmeden kana geçebilirler. Vücudumuzda sindirim fiziksel ve kimyasal sindirim olmak üzere iki şekilde gerçekleşir. Fiziksel, diğer bir ismiyle mekanik sindirim, besinlerin enzim kullanılmadan küçük parçalara ayrılmasıdır. Ağızda dişler yardımıyla, midede mide kasları yardımıyla fiziksel sindirim gerçekleşir. İnce bağırsakta safra sıvısı yağların fiziksel sindirilmesini gerçekleştirir. Fiziksel sindirimin amacı kimyasal sindirimi kolaylaştırmaktır. Kimyasal sindirim büyük moleküllü besinlerin su ve enzimler yardımıyla yapı taşlarına kadar parçalanmasıdır. Kimyasal sindirimle protein amino asitlere, yağlar yağ asidi ve gliserole, karbonhidratlar glikoza kadar parçalanır. Canlıdaki metabolik faaliyetleri hızlandıran protein kökenli maddelere enzim denir. Enzimler reaksiyonlardan yapısı ve miktarı değişmeden çıktıklarından tekrar tekrar kullanılabilirler. Vücudumuzdaki fiziksel ve kimyasal sindirimlere bakalım. Ağzımızda dişlerle besinlerin parçalanması fiziksel bir sindirimdir. Kimyasal sindirim tükürük salgısıyla gerçekleşir. Midede mide kaslarıyla fiziksel sindirim, mide öz suyuyla kimyasal sindirim gerçekleşir. İnce bağırsakta safra salgısı yağların fiziksel sindirimini gerçekleştirir. Pankreas öz suyu kimyasal sindirimi gerçekleştirir. Dersimiz burada sona ermiştir. Hoşça kalın.